Tahmin ediyorum. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. My Name is Money kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlere ufak ufak piyasa ile ilgili bilgiler vereceğim. Çok uzun bir yayın olmayacak. Şurada zannediyorum 25 dakika kaldı. Biliyorsunuz UEFA Kupası maçları var. Koyu bir Beşiktaşlı olarak bugün Türkiye için yarışan bütün dostlara, bütün takımlara başarılar diliyorum. Başta Beşiktaş olmak üzere. Şimdi son dönemlerde Bitcoin hareketleri biraz daha stabil diğerlerine göre ama altcoin'ler ciddi bir yıkım yaşadı. Çok para kaybedenler oldu. Ben de açıkçası sıkıntılı pozisyonlarım oldu. Bir mucize bekliyoruz. Bu mucize bakalım ne zaman gelecek. Şimdi bunları tartışıyor olacağız. Şöyle bir bakayım hemen yayına gelenler varsa onların sorularını alırız. Ekranda bir iki grafik paylaşırız. Ondan sonra yayınımızı kapatırız diye tahmin ediyorum. Seste vesairede görüntüde bir problem var mı yok mu onu böyle yan tarafa kutucuğa yazarsanız biz de hızlıca vakit kaybetmeden bu değerlendirmeleri yaparken onları da düzeltmiş oluruz. Şimdi ekran paylaşacağım. Çok uzatmayacağım. Bugün altcoin'lerde ciddi bir hareket var. Fed faizleri pas geçti biliyorsunuz. Bu yıl içerisinde belki iki faiz indirimi ama daha böyle smooth geçecek. Şu anda enflasyonla ilgili hala böyle tamamen temizlenmiş bir politika görülmüyor. Bir de Trump'ın gelişi, Trump'ın alacağı kararlar, bunlarla birlikte onun yapmış olduğu spekülasyonlar, yanına kankasını almış Elon Musk kendince bir şeyler yapıyor falan böyle. Oğlu oradan çıktı, bir portfolyo hazırladı. Bu portföyün içerisinde farklı farklı altcoin'ler var. Bir taraftan SEC başka bir şey söylüyor. Bitcoin ile ilgili bir düzenleme, yeni bir kanunun geleceği. Bu kanunun içerisinde bir kripto paraların artık belli bir aşamadan geçmesi gerektiği ifade ediliyor. Bu aşamaya göre de artık devlet garantisiyle, hazine garantisiyle veya bu aracı kurumlardaki o dalgalanmaları, sorunları veya dandik dandik coinlerin böyle ortaya çıkmasının önüne geçecek. Bunun iyi yanları var, kötü yanları var. İyi yanları dediğimiz gibi bunun arkasında devletin olması, artık ciddi bir otoritenin bunu kabul ediyor oluşu. Öbür taraftan baktığımızda da biraz daha böyle merkeziyetçi olarak ortaya çıkmış bir piyasanın o merkeziyetçiliğini yitiriyor olması. Şimdi her bir haber bunlarla alakalı dalgalanmaları tabii ki etkiliyor. Bizim burada bakmamız gerekenler biraz daha grafik odaklı olacak. Şimdi hızlıca bakıyorum.
Çin'in DeepSeek yapay zeka projesi Render, FET, ARKM gibi yapay zeka coinleri nasıl etkiler? Ya sevgili dostlar, tabii ki DeepSeek çok ciddi bir hareketle ortaya çıkmış oldu. Çin'in yaptığı bütün adımlar özellikle bu son dönemlerde çok dünyada büyük etkiler bırakıyor. İşte otomotiv piyasasında gördük bunu. Amerika bir taraftan çıktı. Tesla'yı Amerika olarak söyleyeyim ben sizlere. Çıktı, dünyanın en iyisi arabasını yaptık. En iyi elektrikli arabasını yaptık dedi. Öbür taraftan çıktı BYD gibi ve bilmediğimiz veya bildiğimiz aklımıza ilk gelmeyen çok daha böyle iyi teknolojiye sahip arabalar dediler ki Çin piyasasında biz de buradayız. Bunlarla alakalı batarya teknolojileri onlar çok ön plana çıktı. Şimdi bu çip ambargolarıyla beraber yapay zekayı tabii ki sürekli dinliyorduk. Diyorduk ki işte Amerika bir ambargo uyguluyor, işte Çin'in bu konuda ilerleyememesi için çok ciddi işte şeyler yaşandı. Huawei ile başlayan biliyorsunuz. Huawei'yi ambargo uygulayarak onların hem çip konusunda erişimlerini kısıtladılar hem de Google Android tarafındaki o yazılım erişimlerini, işletim sistemi erişimlerini kısıtladılar. Bunlarla alakalı adamlar çalıştılar. HarmonyOS diye kendi işletim sistemlerini ortaya çıkardılar. Şimdi işte kendi Kirin işlemcileriyle ilerliyorlar. Tabii ki burada yapay zekada onlar da etkin rol oynuyor. Büyük bir savaş var. Şu an Çin'de bu DeepSeek'te ne dedi? Ben dedi çıktım buraya çok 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 daha ucuza maliyetlerle sizin yaptığınız bu işlemleri ben de gerçekleştirebiliyorum dedi. Böyle olunca bir anda ortaya acaba yapay zeka üzerine yapılan bu yatırımlar gerçeği tam manasıyla yansıtmıyor mu gibi soru işaretleri duyurdu. Yani bu bir balon mu soru işareti. Çünkü bu kadar çip ihtiyacı aslında yok mu falan derken bu sefer Nvidia başta olmak üzere diğer böyle çip üreticileri veya işte bu işlemci üreticileri, mikro işlemci üreticileri bu sefer çok ciddi değer kaybına uğradılar. Bunun bir gerçek sebebi olabilir. Bir de bunun yapay olması da mümkün. Çin bunu bir strateji olarak Nasdaq'ta bu kadar böyle etkin bir piyasa düşüşünü gerçekleştirebilmek adına sansasyonel bir beyaz manipülatif bir açıklama yapmış da olabilir. Yani orada 6 milyon dolar harcadıklarını ifade ediyorlar bu teknolojide. Bunun gerçekten 6 milyon dolar değil de belki çok daha üzerinde bir sponsorlukla çözülmüş olabileceğini ifade ediyorlar. Ki yani benim deneyimlerimde evet güzel cevaplar veriyor DeepSeek fakat server problemleri yaşanıyor falan, altyapı problemleri hala yaşanıyor. Piyasa bunu anlamaya çalışıyor. Bunu zaman gösterecek. Bundan dolayı tabii ki etkilendi evet. Ama bu etki sonsuza kadar süreceğini düşünmüyorum. Ben o DeepSeek olayının En azından yakın vadede o ilk negatif olarak etkilerinin ortadan kalkacağını düşünüyorum şahsen. O yüzden grafiklere bakmak lazım. Yani grafiklerde neler konuşuluyor? Burada bakmamız gereken bizim bütün bu Bitcoin'in dışında dominansa bakacağız. Bir de Total 3 dediğimiz, Total 3 dediğimiz Bitcoin ve Ethereum gibi büyüklerin buradan çıkarıldığı endekslerini izliyor olacağız. Şimdi hızlıca bir Total 3'e bir bakalım. Ekran paylaşayım ben size. Evet, 10 kişi var bu arada. Herkese çok selamlar arkadaşlar. Dediğim gibi yan tarafa notlarını düşerseniz en azından yayın içerisinde olmasa bile yayından sonra ben o yan tarafları okuyor olacağım. Yorumlarınız varsa onlara cevap veriyor olacağım. En kötü Twitter'dan yazarım veya X. Ağız alışkanlığıyla hep bunu Twitter olarak söylüyoruz ama. Şimdi şunu kenara alalım yorumlarımıza. Allah versin. Ekran görüyor musunuz? Ekran Windows Capture diyelim şöyle. Ha, burada da yazıyormuş. Güzel. Şeyi açmaya çalışıyorum şu anda. Evet. Ben şöyle görüntümü bir küçülteyim. Kenara doğru alalım kendimizi. Evet dostlar, şu an direkt Total 3 ile başladık. Bu Total 3 dediğim gibi kripto marketing, bu market cap'teki Bitcoin ve Ethereum'un hariç tutulduğu bir endeks diyebiliriz. 1.0 endeks de demeye gerek yok da buradaki işte market cap aslında 1.04 trilyon dolarlık bir market cap'e sahip. Şimdi bunu biraz büyütelim. Günlük grafiğe gelelim. Günlük grafikte biraz daha büyük resme bakmamız lazım arkadaşlar. Şimdi şunu görmüştük. Daha önceden bu düşen bir trend vardı. Bu trendin üzerine yükseldiğimizde dedik ki bak buranın üstüne çıktı, eyvallah. Bir önceki yayında çok net bir şekilde söyledik. Onun tekrar geri çekilmesini ve bunun bir onay hareketine sebep olmasını görebiliriz dedik. Bakın gene aynısını yaşadık. Yani o önce bir 19 Ocak'ta bu düşüşü yaşadık o zirveden tekrardan. Bir kez daha yükseldi ama bak Bollinger'ın üst taraflarından tekrar geri geldi. Burada hafif bir ihlalin ardından yine buranın üzerinde kalabilmeyi başarıyor. Yani bu aslında iyi bir şey oradaki. Ama genel resme bakmak lazım. Yani burada neler göreceğiz? Bunun daha önceden bakın şuradaki bir yoğun alım ve satım baskısı var. Yani şu bölge 1.06 trilyon dolarlık bölge arkadaşlar çok ciddi bir bölge. Yani bu bölgedeki hareketler direnç oluşturması çok doğal.
Şu anda oranın üzerine doğru tekrar bir harekete başladık. Yani bu devam edecek mi? Evet, devam edecek. Bu hareketi sallaya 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 sallaya. O yüzden şöyle spotta mümkün mertebe uzaklaşmayın arkadaşlar. Yani şu an futures zamanı değil. Futures biraz daha böyle artık yolunu aldıktan sonra, ki ben genel olarak tavsiye etmiyorum. Şimdi burada grafiğin şöyle hızlı hızlı bir para çıkışı söz konusu ama 50 günlük hareketli ortalamasının üzerine atmış RSI. Bunu söyleyebilirim. Bu olumlu bir harekettir. Arkasına stokastiği almak üzere. Bu da olumlu bir harekettir. MACD henüz takip etmiyor onları ama MACD en azından buradaki olumsuz görüşünü biraz daha geriye doğru çekiyor. Bunu şöyle biraz 4 saatlik bir grafiğe dilime düştüğümüzde ne oluyor? Orada bir bakalım hızlıca bir şeyler var mı diye. Evet, burada da 4 saatlik grafikte arkadaşlar. Burada biraz daha işler halihazırda başlamış durumda. Kendisini bu Bollinger Band'ın orta noktasının üzerine de atmış. Şimdi yakın vadede açıklanacak. Bakın 31 Ocak'ta kişisel harcamalarla alakalı veriler gelecek. Ondan sonra gelirlerle alakalı yine şahısların gelirleriyle alakalı veriler açıklanacak. Bunlar tabii ki enflasyonu anlatacak olan veriler arkadaşlar. O yüzden önemli veriler. Bunları bekliyor olacağız. Bunlar 31 Ocak'ta saat kaçta açıklanacakmış? Saat 4.30'da açıklanacakmış. O yüzden oraya bakarken dikkat edeceğiz. Yani oradaki hareket bol olabilir. Buna emin olacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir 15 dakikalı alalım burada. Onun dışında hızlıca coinlerimize bir bakacağız. Evet, 15 dakikalıkta da durum gayet stabil. Yani tekniğin içerisinde hareket ediyor. Şimdi dostlar en yüksekten başlayalım. Sui ile başlayalım. Sui biliyorsunuz Trump'ın oğlunun da portföy sepetine attığı önemli kripto coinlerden bir tanesi arkadaşlar. Şöyle günlük grafiğine döndüğümüzde özellikle Eylül ayının o startın, hareketin başladığı yerden arkadaşlar 1 dolarların altında seyrederken şu an geldiğimiz noktalar 4 dolar civarlarında. Şuna dikkat edelim burada. Sui pozitif uyumsuzluk vermiş. Bu grafiklere göre teknik olarak diplerde gözüküyor. Bollinger Bandında kendisini destek edinmiş. Yani burada hareketin tekrardan yukarı yönlü devam edebileceğini. Peki bu hareket ne kadar devam edebilir? Bunu tarttığımızda arkadaşlar şöyle bir trend uzatması uygulayalım. Trendin başlangıcını şuraya koyalım arkadaşlar. Ondan sonra bu en tepeden düzelttiğini varsayıyorsak buraya. Buradan arkadaşlar 1.618'ine kadar, yani nereler ediyor? 9.30 dolarlar bu uzun vadede hedeflerindendir Sui. Aşağıda bu görmüş olduklarınızda arkadaşlar bunun destekleri olarak nitelendirilebilir. Şimdi burada hızlıca Inject'e gidelim. Inject'e bakalım. Inject arkadaşlar o da günlük grafikte arkadaşlar güzel bir pozisyonda. Niye? Bollinger Band'ın alt tarafında. MACD pozitife doğru geçiyor. RSI baş kaldırmış. Money flow dışarıda, para çıkışı oldukça mevcut. Tekrar alıma geçebilir. Aynı zamanda bakın şurada da on balance volume dediğimiz indikatörümüz de yukarı yönlü pozitif hareketini vermiş. Yani burada da Inject'te yine olumlu hareketlerden bir tanesi. Yani burada şuna dikkat etmemiz lazım. Bir hareket bak böyle düzelttikten sonra hareketini yapıyor ama bu hareketin düzeltmesinden sonraki hareketi böyle dümdüz çıkmıyor. Yani o bölgeye böyle böyle yatayda zaman alarak geçebiliyor. Şuradan GRT'ye bakalım hızlıca. GRT'de durum ne? Aynı şekilde bakın arkadaşlar, bunlar dipten tekrardan dönüşler yaşamışlar. Render'a bakalım. Render'da durum ne? Render'ı merak edenler bak buradan kırılım noktasını vermiştik Render'dan. Hedefi de vermiştik. 11.65. Oradan sonra geri çekildi. Şimdi neredeyiz arkadaşlar? Bak alt tarafta şu kırmızı gördüğümüz yerler bizim destek noktalarımız. Yani buralara alım bölgesi diyebilir miyiz? Elbette diyebiliriz. Çünkü şu koyu gri ile gördüğümüz yer en çok alım satımının yapıldığı bölgelerden bir tanesi. Günlük grafikten konuşuyorum arkadaşlar. Peki buradaki hedefler ne? Şunu arkadaşlar hala koruyabilirsiniz. Yani sırasıyla 5.87, ardından işte 7 küsürler, 8.60'lar şeklinde hareketler ama şuna dikkat edin. O demin bahsettiğim gibi yani bu Bollinger Band'ın özellikle şu noktalarında elbette 6.60 ile 6-7'ye kadar arkadaşlar o bölgelerde tekrar bir düzeltme alabilmesi çok normal. Ondan sonra buranın üzerine attıktan sonra yeni hareketlerini konuşabiliriz ama şu anda bak hareket şunu yapmış. Yani bu yükselişini yapmış, ardından şu düşüşünü, ardından tekrar yukarı yönlü hareketini belki de yapacak. Bunu burada gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. KDA'ya bakalım. KDA çok güzel çıktı. Ardından bir düşüş. Düşüş de çok iyi oldu. Niye? Tepe 1.98 neredeyse 2 dolarlara gelmiş. Şu anda bunun yarısı kadar bir bölgedeyiz. Yani daha önceden arkadaşlar kırmak istediği şu bölge, şu kırmızı görmüş olduğunuz dikdörtgen, o bölgelerdeyiz. Şuraları alım fırsatı olarak görebilir miyiz? Bence görebiliyoruz. Çünkü aşağıda en kötü şu bölgelere kadar bakın inebiliyor. Grafik en azından onu söylüyor. En azından Bollinger Bandı'ndan da tepkisini almış. Sadece bak burada ne var? Şu görmüş olduğumuz Bollinger'ın orta noktasından tekrardan bir kar satışları gelmiş.
Ama günlük grafikte baktığımızda, yani daha uzun vadede baktığımızda buralar çok ciddi güzel al bölgeleri arkadaşlar. FET'e bakalım. FET'te durum ne? FET de çok güzel. FET de bak 1.06'dan şuralardan güzel alımlar vermiş. 1 doların altlarına inmiş. Yukarıda hala şu koyu yeşille gördüğünüz hedefler devam etmekte arkadaşlar. Nerelere dikkat edeceğiz? Bölgelerden bak 1.22 bölgeleri. Niye? Şu anda bu koyu gri ile gördüğünüz yerler arkadaşlar çok alım satımın olduğu yerler. Buralarda kar realizasyonları gelip tekrardan, yani şu şöyle geldikten sonra tekrar aşağıya hareketlerini görüp ondan sonra tekrar gelip buraya çarpıp tekrar düşüp böyle şu hareketleri de görebiliriz. Veya şöyle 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 geçtikten sonra yukarı hareketlerden sonra aşağı düzeltmelerini de görebiliriz arkadaşlar. Aptos'a bakalım. Hızlıca Aptos grafiği arkadaşlar. Aptos da aynı şekilde bak hepsi birbirinin aynısı arkadaşlar. Bu da alt taraftan güzel bir alım vermiş. Burada spotta olanlar için güzel fırsatlar dostlar. Şimdi Near var sevdiklerimden arkadaşlar. Near bakıyoruz. Near'da şuraları buy zone olarak görmüştük biz. 5.30'la yani alım bölgesi şu bölgeler 5.08 civarlarına kadar. Pardon, buy zone'umuz şurada arkadaşlar. Buy zone'umuz şurada. 4.74'lere kadar. Bak çok daha altına 4.27'lere kadar sarkmış arkadaşlar. Bu ne demek? Bu güzel alım. Çok güzel alım demek. Ya bunun hedefleri arkadaşlar yukarı yönlü devam ediyor. Daha önce bak biz şunu zaten şu hareketi bir önceki videoyu açın. Videoda şu senaryoları dedik ama bu senaryolar ne dedik? Arkadaşlar bu senaryolar gerçekleşebilir şu bölgeden ama şu anda yön aşağıya dedik. Açıp videoyu bir öncekini izleyip söyleyebilirsiniz. Hocam 3 tane çizmişsiniz, bunlar her yöne gidiyor gözüküyor. Öyle değil bak. Oradan bir önceki near şeyini açarsanız önce buralara indikten sonra, yani şurayı gösteriyor bak o orası. İndikten sonra tekrar yukarı yönlü hareketinde, ardından aşağı yönlü tekrar hareketler gerçekleşebilir. Yani en kötü neresi var burada? 3.5'lar var demiştik. Ne kadar oraya yaklaşırsa o kadar iyi demiştik. Şu anda da Bollinger Bandı'nın diplerindeyiz arkadaşlar. Güzel. AVAX güzel. Sol. Solana bak. Yukarıda 280 hedefimiz vardı. Tak 280 hedefimizin üzerine çıktık. Şimdi tekrardan bak Bollinger'ın ortasından desteğini almış. Solana bir miktar düzeltme görebilir. Solana için 1000 dolar hedeflerimiz var ama daha yakın vadelerde arkadaşlar 352 dolarlar. Ama yakın vadede bir miktar bak bunlar diğerlerinden farklı olarak hafif bir düzeltme gelebilir arkadaşlar. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi şu anda yorumları da hızlıca bir bakayım. Yorumlar varsa cevaplamadığımız falan.
Kaçırmak da istemiyorum. Defne Hanım TLM bakabilir misiniz demiş. TLM listemde yok ama TLM bakalım hemen. TLM USDT mi diyoruz? Hemen Binance'da var. TLM de aynı şekilde. Bakın bu da güzel bir alım bölgesinde şu anda. TLM'yi şu bölgeyi vermiştik. Bak daha önceki şeyde de sormuşsunuz herhalde. Daha önceden kıramadığı noktaları çizdik şuralara. Şu alt tarafın buna bir destek olabileceğini. Bak onun altına sarkmış. En kötü de şurayı çizmişiz. Bu noktadan bak alt taraftan gelmiş. Gene TLM'de aynı şekilde. Grafik olarak baktığınızda güzel bir yerde. Burada umut vaat eden bir grafik arkadaşlar. Tabi bunları şeyde bakın arkadaşlar. Yani burada hacmi sürekli kontrol ediyor olmanız lazım. Çünkü hacimsiz olduğu takdirde bu sefer her ne kadar güzel pump da oluyor olsa, yani daha hızlı da yükseliyor olsa hafif bir hacim gelmesiyle, ama genel olarak stabillere bakmakta, daha iyi projelere bakmakta fayda var. Ha bu yavaşlatabiliyor. Mesela Ethereum'un hareketleri çok daha yavaş. Solana da yavaşladı diyebiliriz ama bir miktar daha güvenli oluyor bunlar. Bu şekilde. Şimdi Doge'a bakalım. Dogecoin. Dogecoin'de bakın güzel bir noktada. Dogecoin yalnız para çıkışı Dogecoin'de devam ediyor. Şurayı daha önceki 33.93 seviyeleri arkadaşlar. Buraları kıramadığı takdirde bir miktar daha şu altlara 30 seviyelerini, 31 seviyelerini tekrar görebilir arkadaşlar. Ama bu da biraz daha beklettikten sonra 50 dolarlar, yani 48 0.48 dolarlar diyeyim daha doğrusu, 48 centler mümkün arkadaşlar. Ardından şuradaki görmüş olduğunuz, şöyle yaklaştırayım. Şu hedefler devam ediyor arkadaşlar. Shiba, hani Doge'a yakın olarak Shiba'da bakın o da alım noktasında. Yani grafiklerin hepsi aslında birbirine benziyor. Bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Saat 10.56 olmuş. Artık yavaştan ekranlar başına geçmenin vakti geldi. Maç başlıyor biliyorsunuz. O yüzden şöyle ben kendim büyüteyim. Bir elveda diyeyim herkese. Ardından yayını izleyen, izlemeyen herkese şimdiden teşekkürler. İzleyenler hemen abone olmadıysa abone olsun. Bir beğensin arkadaşlar. Bu YouTube algoritmasının bir önüne geçelim. Güzel bir yayın oldu. Faydalı bir yayın oldu. Çok grafiğe baktık. Çok şey inceledik birlikte. İnşallah bir sonraki yayında görüşmek üzere. Bu aralar sık sık karşınızda olacağım inşallah. Allah'a emanet olun.